Bilmezdim. Sen yoktun hayatımda sultanım. Sen karşıma çıkmadan önceler ben bambaşka biriydim. Öyle bir girdin ki yüreğime, hayatım bin bir anlam kazandı seninle. Seninle bakışlarım, seninle gülüşlerim bile değerli oldu. Bilmezdim sevda denilen kelimenin sonu olmayan bir yol olduğunu. Sen yoktun hayatımda sultanım. Seni tanımadan önceler aşk da yoktu. Güneşin öptüğü nemli bir toprakta baş kaldırmış bir papatya seni hatırlatır bana. Bilmezdim kelimelerin bu kadar değersiz olduğunu. Seni anlatmaya çalışırken çaresiz kalacağımı bilmezdim. Sen binlerce kelimeyi tek bir cümleye sığdırdığımsın. Aşkımsın. Bir gün ansızın çıktın karşıma. Gözlerim öylece kilitlendi güzelliğine. İçime aktı o masum gülüşün. İyi kilerim olurken ilklerim oluverdin. Mevsimlerim değişti sen girince hayatıma. Kurumuş yüreğim yeşerdi güzelliğinde. Gülüşünden cennet akan sevgilim. Yanardağ misali yanıyor yüreğim. Sen yüreğimin titreyen sesi, kalbime sihirli ellerine dokundun. Sesim göz bebeklerinde titredi. Sohbetlerim seninle başlar, gözyaşlarım seninle son buldu. Sen şiirlerimin ilham kaynağı, sen uğruna gözyaşı döktüğüm tek kadınsın. Sen etrafına bin bir renkte ışık saçansın. Tüm insanlardan farklı, tüm kadınlardan güzelsin. Bırak da eksenindekiler birer yıldız olsun. Ben seni sevmeye devam edeyim, sen ise etrafına bin bir renkte ışık saç. Öyle ki onlar senin yanında sönük kalmasın. Sen yanımdayken bile seni özlüyorum. Geceleri öylece telefonuma dalıyor, bir sigara molasında ise balkondan yıldızlara güzelliğini anlatıyorum. Bir başka türlü sevdim seni. Hiçbir şeyi sevmediğim kadar. Yönümü de, saatlerimi de şaşırdım. Hangi aydayım, hangi günde. Bir kendime gelsem çıkaracağım hepsini. Aşk defteri kapanmıştır benim için. Kimseyi sevemem, kimse de sevmesin beni. Yüreğim çok narin ve hassas. Kaldırmaz.
İstemem bir başkasını. Tutamam hiçbir eli. Senin o pamuk ellerinden sonra bakamam hiçbir göze. Böyle aşkla, böyle deli dolu. İstemem, hiç kimseyi istemem. Cennetteki hurileri, dünyadaki tüm mükemmel kadınları istemem. Hiçbirini istemem. Senin ellerinde oyuncak bile olamaz. Ben Serkan Bircan.